Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımda istek üzerine ilaçlama pompasının testini yapacağım. Ayrıca da bildiğim dahili üzerine gösteri yapayım. Bu ilaçlama tankından gelen vana kapatırsanız buraya gelmez. Bu da tanktan giden buraya doğru, yani buraya giden vana buraya. Bunu kapattığınız zaman bu arkadaki kolu yukarıya doğru almanız gerekiyor. O zaman burayı kapatmış olursunuz. İlaçlama işi bittiği zaman burayı aşağı alırsınız. Alırsınız ki pompa zorlanma yapmaz. Bu şekilde pompalamayı da iyi yapmaz ama iyi yapar yani. Böyle yaptığınız zaman pompalamaya başlar. Buradan da ayar yaparsınız. Basınç ayarı. Benim bilgim ne olur burada? Mavi sarı konumunda galiba basınç oranı. İlaçlama püskürtmeye göre ayarlamayı yapıp basıncı ayarlayabilirsiniz. Arkada pistonlara yağ koyulacak yerler, bu kapakları açıyorsunuz. İçine gres koyup tekrar kapatıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Yağı buradan dolduruyorsunuz. Arka tarafta cam kapak var. Oraya yarısına gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Çalıştırırken bunu bu yana alırsınız. İlaçlama vanasını kapatırsınız. Burayı açarsınız. Stopu arkadan açarsınız. Stopu şu şekilde açarsınız. Ondan sonra jikleyi açarsınız. Benzini iş bittiği zaman kapatırsınız. Bu şekilde açarsınız. Bakın burada ok işareti var. Burada off yazıyor. Burada on yazıyor bu yana doğru. Yani benzin vanayı açtık. Gazı da açarsınız. Ve çalıştırırsınız. Ondan sonra böyle sonra burayı açarsınız. Yani açtığı zaman bitiyor. Açtığı zaman bitiyor. Değil mi?
Tamam, kapandı. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz bayağı yukarıya çıkardı. Belki ölçümü siz yaparsınız artık. Arabayı da iyi yıkıyor yani, güzel bir şey. Artık siz de gördünüz, ben de görmüş oldum. Belki ayarlarında bilmediğim hatalar falan vardır. Tabii o durumda yorumlara bakıp daha iyi kullanıcıların yorumlarını görebilirsiniz.
İşte ilaçlama pompası buralarda pek yaygın olmadığı için ben de bilmiyordum bu yüzden ilaçlama pompası ne kadar kaliteli, ne işlere yarar. Aracınızın ramorkuna veya traktörün ramorkuna koyarsınız, mini ramorklara. Suyu doldurursunuz, ilacını koyarsınız, fındıklığa gidersiniz, boruyu uzatırsınız. Böylece üzerinize hiçbir yük binmeden ilaçlama yaparsınız. Fındıklar yüksek olduğu zaman da ayarını yapın. Böylece saatlerce uğraştığınız işleri basit bir şekilde halledersiniz, değil mi? Bunu da zaten kullandıkça da uzmanı olursunuz. Saçlarım gitmiş galiba. Her neyse, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.